Okul Sıkıntısı. Natalie'nin babası geleceğin bile geleceksiz olarak tanımlanabileceği bir dönemin açılışını başlatmıştı. 10 yıl boyunca her gün, her yerde ve her şekilde öğrenciler hep aynı şeyleri işiteceklerdi. Bolluk ve refah dönemi bitti çocuklar. Rahat seks bitti, bitti artık. Herkese işsizlik ve AIDS. İşte sizleri bekleyenler. Evet, daha fazla motive olmaları adına takip eden yıllarda da ebeveynler ve öğretmenler olarak onlara bunları aşılamaya devam ettik. Kapalı bir gökyüzüne benzer bir söylem. Küçük Natalie'yi ağlatan işte buydu. Erkenden dertleniyordu. Genç bir ölü gibi geleceğini ağlıyordu. Dil bilgisinde yaşadığı zorluklarla geleceğini her gün biraz daha yok edişinin suçluluğunu yaşıyordu. Ve bu da yetmezmiş gibi öğretmeni kafatasında bulaşık suyu var diyerek ona iyilik ettiğini düşünmüştü. Bulaşık suyu mu Natalie? Dur bir bakayım. Dikkatli bir tabip edasıyla küçük kafasını sallamıştım. Utangaç bir gülümseme. Bekle biraz ve işaret parmağımı kıvırıp bir kapıyı tıklatır gibi hafifçe kafasına vurmuştum. Hayır, emin olabilirsin Natalie. Duyduğum güzel bir beyin. Hatta ender bulunanlardan. Çok da güzel bir ses çıkartıyor. Tam da bir sürü fikir üreten kafalar gibi. Nihayet ufak bir kahkaha. O yıllarda nasıl bir kederle doldurduk ruhlarını. Oysa ben Marcel Aym'ın mizahını, Marcel'in işsizliğin kokusunu herkesten önce alan oğlunun bilgeliğini överkenki hınzır gülüşünü tercih ederim. Emily, sen kardeşinden bayağı kurnaz çıktın. Sen ağabeysin ve yaşam deneyimin daha fazla. Neticede senin için endişelenmiyorum. Kötü şeylere direnmeyi başardın ve hayatta tek bir çivi bile çakmadığından seni bekleyen hayata hazırlanmış durumda bekliyorsun. İşsiz biri için en zor olan, çocukluğundan beri böyle bir hayata hazırlanmamış olmasıdır. İnsanın elinde değildir, çalışmak arzusuyla kaşınır eller. Seninle kafam rahat. Senin elinden kaşınacak hali yok. Senin elinin kaşınacak hali yok. Amelie'de neredeyse akıcı bir şekilde okumasını biliyorum ben, diye karşı çıkar Emily. Ve bu da senin ne kadar kurnaz olduğunu bir göstergesi. Hiçbir tarafını kırmadan ve çalışmanın kötü alışkanlıklarına sapmadan gazetenden Fransa bisiklet turunu takip edebilecek ve işsizi oyalamak amacıyla yazılan tüm spor müsabakalarının sonuçlarını okuyabileceksin. Ah, mutlu bir adam olacaksın.